Bugün Hello Kitty'li hacıyatmaz açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir şov yaptık.
Bugün Hello Kitty'li hacıyatmaz açıyoruz.
Evet, hadi.
Sonra da canlı yayına koşuyoruz.
İlk, evet arkadaşlar, canlı yayınımız var sonra. İlk Bade açsın. Makas vereyim mi?
Yok. Bekle az bir dondur. Çıt yapacağım. Arkadaşlar ben vazgeçtim. İlk önce ben açacağım.
Evet arkadaşlar, e, şimdi açıyorum. Bir dakika, makas al alayım arkadaşlar. Makas lazım çünkü bana. Bir dakika.
Zaten en üstünde şekeri var.
Makas nerede?
Makasım burada.
Evet arkadaşlar, şu anda Bade'nin odasındayız. Ee, ah, o yüzden evet açalım. Ay, çok heyecanlıyım.
Dur şu aynaya dikkat etmek iyidir.
Acaba ne çıkacak? Açtım.
Hiç.
Evet arkadaşlar. <gasps> Bu şekeri arkadaşlar.
Ya şeker ne kadar büyük.
Şekerin de tadına bakacağız arkadaşlar.
Hap gibi gözüküyor bu arada.
Evet. Alttan da açmamız lazım.
Orası ayrı kısım. Orayı da keseceğim.
Ver bakayım.
Hayır, şuraya.
Yok, buradan keseceğiz bak. Hazır mısınız?
Açmadım ki bak.
Arkadaşlar ben bunu açıp geleyim. Aa, açılmıyor.
Kız oraya kadar dibinden kes.
Şöyle keseceğim. Arkadaşlar şu anda hiç bakmadım, çok merak ediyorum. Bekle bir dakika.
Yeşil bir şey.
Vallahi benim dediğim olabilir. Arkadaşlar bakın, ben şunu çok hissetmişim.
Kesin bu arada şu.
Evet arkadaşlar bakın.
Şu yok. Kesin şu.
Yeşil olan bu var. Bir bu var.
Kesin bu bu arada.
Hadi bismillah. <gasps> Ben ne dedim Bade?
Aa.
Ben ne dedim? Arkadaşlar.
Ben arkadaşlar ilk önce altını açmaya karar verdim.
Çok güzel. Evet şimdi Bade'de.
Evet arkadaşlar şimdi Beren içeri gitti ve böyle arkadaşlar bana da altın çıktı. Benim, bu arada arkadaşlar benimkisi daha tatlı. Beren koş, çok güzel bir şey çıktı. Beren sence ne çıkmıştır?
Ne çıktı Bade?
Bak.
Şu kurdeleleri falan gördüm. Ne çıktı?
Aç. Bak. Sence ne çıkmıştır?
Bu mu? Bu mu? Şunu hadi ben aç bakayım.
Tata! Çok tatlı.
Çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında benim asıl istediğim şu kirazlıydı ama bana çıkan bana çıkan ise arkadaşlar şu.
Evet arkadaşlar, şimdi şekerlerin tadına bakıyoruz.
Evet.
Dur.
Sizce arkadaşlar hangisi daha güzel? Beren sence seninkisi mi daha güzel, benimki mi?
Aç şunu da.
Arkadaşlar sizce benimki mi yoksa benimki mi daha güzel? Şöyle koyalım.
E, yorumlara yazın.
Benimkisi benim odama iyi uyum sağlıyor. Seninkisi de oluyor ama.
Yani. E, hadi e, Bade.
Şimdi şekerlere bakın.
Sen de aç şekerin tadını aç.
Dur ben daha şekerimi açmadım, evet.
Arkadaşlar. Şimdi ilk ben bakayım. Ben bunun şekerin arkadaşlar tadını aşırı çok merak ediyordum.
Evet.
Bu arada çok kişi genelde güzel diyor. Bakalım.
İlk siz tadın.
Nasıl?
Hmm, bayağı güzel.
Güzel mi? Ben sarısını bir de deneyeceğim.
Ama dişe yapışıyor, kötü.
Ben şimdi üç rengini de deneyeceğim.
Bir de sarısına bakıyorum.
Sarısına ben ne bakıyorum? Hı, sarısı güzel.
Sarısı kötü.
Şimdi arkadaşlar ben ten rengine bakıyorum. Zaten sadece bu iki renk var.
Sarısı çok kötü.
Sarısı acayip kötü. Hmm. Arkadaşlar pembenin tadı mük ama sarı çok kötü. Yani bence arkadaşlar güzel. Şeker de güzel.
Yani şeker o kadar da güzel olmasa da yani ince gerçekten çok güzel.
Şöyle.
Mesela böyle süs olarak da durabilir.
Evet.
Yani.
Ve yani eğer böyle küçük bir çocuğunuz varsa, kardeşiniz varsa, bir de kediniz varsa.
Evet.
Onun dışında kendiniz kullanmak istiyorsanız da süs olarak. Öyle düşünün. Ben mesela buraya koyacağım.
Yani bence güzel tadı. Yani şeker tadı güzel de.
Evet, iyi bence. Şekerin pembesi güzel, diğeri çok kötü, felaket.
Bana buradakilerden bir tanesi çıktı arkadaşlar. Bana şu çıktı.
Evet.
Yani.
Bana kalsa burada ben hangisini isterdim?
Ama bari ben ne dedim?
Ama şu, şu çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ben bari arkadaşlar yolda dedim ki kesin bana bu çıkacak dedim.
Ben ya şunu ya da şu karpuzlu istedim. Hepsi tatlı.
Ben şu çileklerin çıkmasını istiyordum.
Bu arada ben şunun olduğunu görmemişim bile. Ben o çıkınca biraz şaşırdım.
Arkadaşlar bakın. Ben ee, şu çileklerin çıkmasını, şunun ve şunun ve şunun ve şunun, ay ve şunun, bir de böğürtlen.
Sen böğürtlenliği de istiyordun.
Ben hepsini güzel yani muzu çok güzel arkadaşlar.
Bence hepsi güzel ama kötü olan da yok yani.
Neyse. E, aha.
Kötü olan yok. Sen, yani en, en kötüsü desem bu olur.
E, hayır, o çok güzel. Benim istediklerimden biri oydu.
Yani hepsi güzel. Ha bak şu kötü. Şu kötü bak.
Yani, evet, o biraz.
Alttaki morla sarı ne alaka mesela? Ama en iyisi bakın.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Şunu o kadar güzel yapmışlar ki.
Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar hoşçakalın ve siz olsaydınız alır mıydınız? Bu arada arkadaşlar bu bazı yerlerde kırk dokuz lira. Biz kırk dokuz lira aldık.
kırk, evet.
Ee, bazı yerlerde seksen lira.
seksen.
Yani düşünün iki tane seksen lira alsaydık yüz altmış lira ödeyecektik. Ama biz e, bakın kırklısını gördük. kırk liralığını gördük. Ve hayır seksen lira ödedik.
yüz lira.
Yani kırk dokuz lira. Evet yani nereden baksan yüz lira, doksan sekiz lira.
kırk dokuz yani kırk, yani elli diye sayalım.
Bunun bir tanesi yani kırk dokuz. Ama bence güzel.
Bence değer yani.
Ben alırdım yine.
Bence de.
Bir defa alırdım yine.
Hatta büyüyünce bunların yüz tane falan aldık böyle.
Serisini alalım. Evet.
Videosu çekelim.
Arkadaşlar biz normalde hani prenses done, doneneler vardı ya, böyle prenses falan çıkıyordu. Ondan da alabiliriz belki. Ama daha güzel şeyler çıkar.
Allah hala like atmadınız mı ya? Üf, zaten konuşamıyorum ya. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Videoda like atmayı unutmayın. Abone olun. Zaten olmalısınız artık arkadaşlar. Neyse. Hadi o zaman size baylar dileriz.